Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar merhaba.
Oje süreceğiz.
Bugün cuma, oje güzel.
Bakın.
<laughs> Ne?
15 tane oje var.
Hangiler Avon?
Avonlar bunlar.
Diğerleri ne?
Neydi bunun markası? Flormar.
Tamam neyse onu boş ver. Şimdi gözünü kapat. Evet, challenge'ımız başlıyor. Gözü kapalı seçiyoruz. Seç, ayır. 1.
Ne?
10 tane seçeceğim. 10 parmak.
2.
2. 3. Hızlı hızlı. 4. 5. 6.
11 tane olacak şeffaf ojeyle üstünden geçeceğim.
Hızlı ol. 7. 8. 9. 10.
Bir tane daha seçme hakkım var. O da bu.
Dur şimdi seçtiklerini yakın çekim yapacağım.
Bunları seçmişim. Arkadaşlar.
Ha. Seç parmaktan. Parmak sırasına göre. Evet. Şimdi.
Şimdi ben en çok bu ojeyi sürüyordum.
Dur dur. Şimdi şöyle durduracağım.
En sevdiğim.
Yaptıktan sonra hemen yapacağız.
Tamam.
Görüşürüz.
Hayır. Güzel görünüyor değil mi?
Çok güzel gözüküyor. Çok.
Şimdi bir de.
Vey. Elin koy.
Daha koyacağım.
Olamaz. Arkadaşlar sakın siz böyle yapmayın.
Evet, sildim. Kurumadan çıkıyor.
Arkadaşlar ne yapıyoruz?
Ama kuruduktan sonra asetonla çıkıyor. Asetonum yukarıda. Yani dolap şey.
İzleyicilerimiz soruyor, aseton nedir?
Aseton mu?
Aseton yenir mi?
Yenmez tabii ki.
İçilir mi?
Aseton ojeleri çıkaran şeydi. Bu kadar.
Aa, öyle miymiş? Bu kadar mıymış? Woo!
Bunu en sona süreceğim çünkü hepsinin üstünden geçeceğim.
Arkadaşlar sakın evde.
Kuruduktan sonra. Evde deneyin, evde. Ama bulaşır, o yüzden anneniz yapsın.
Niye kağıt havlu?
Ben kendim yapabilirim.
Kağıt havlu koyun.
Baba ne olur ama ne olur. Sana bir şey söyleyeceğim bak.
Baba mı?
Dur dur.
Babanı göster bakayım neredeymiş?
Üzgünüm. Ay dur.
Bıyıklarıma yap.
Şu turuncu oje var ya, şu kırmızı ojeyle onu değişebilir miyim?
Hangisi? Peki.
Bununla bunu. Çünkü bunu sürdüm.
Hadi
Bak burada var.
Uuu, arkadaşlarım çok merak ediyor.
Bunu açabilir misin?
Ne yapıyor? Arkadaş telefonu tutuyorum arkadaş. Oh.
Bu imge.
Açtım.
Hadi dostum.
Ne yapayım, yapamıyorum bu elimi yapamıyorum.
Başarabilirsin. Oğlum kağıt havluyu niye koyduk? Oraya koysana beş parmağını.
Ne yapayım ama maalesef böyle tutmaya alışkınım.
Saçlarını dağıtırsın. Rüzgarlara.
Bu ne?
Şşt. Saçlarını da şu makineyle yapalım mı kıvır kıvır?
Olur. Sonradan da yani video devam ederken olur mu?
Wavy. Dalgalı mı yapıyorsun? Yok.
Videoyu durdurup.
Durdurup ona ayrı bir video yapmamız lazım.
Tamam öyleyse.
İşte bu Beyza'nın. Ne? Ya gözükmüyor. Yere koysana arkadaş.
Bu arada bu ten rengi.
Turn.
Ten yani bu renk. Gibi ama değil.
8 plus 2 then again. Hatırlıyor musun?
Evet hatırlıyorum. Hala da izliyorum onları ben.
Ciddi mi?
Evet.
Number block muydu?
Number blocks. Blocks.
Uş blokuş.
Sen ne diyorsun ona? Peki?
<laughs> Portekizce.
Dur bir dakika. Açayım. Olmadı.
Şeyli. Neydi onun adı? Kral Şakir'li bandana yapamadım mı ya? Oo, bu çok güzelmiş.
Ay.
Bu çok güzelmiş. Ben beğendim. Ha ha, dolandır iyice, her yere damlasın fırçayı. Bu ne? Orange. Yakın çekim yapalım.
Orange demek aslında portakal demek İngilizce'de.
Parmaklarınızın alayını. <laughs> Oo, 5 dakika oldu şimdiden.
Aa, bir dakikalığına çıkarız dedim ben.
Arkadaşlar bir like'ınızı alırız. Ojeli parmak.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın ve yorumlara yazmayı unutmayın. Beğendiniz mi? Ya da hangi ojenin rengini beğendiyseniz.
Bildirim zilini de açsınlar mı?
Evet aslında. Böylelikle
Ayrıca Instagram'da da takip etsinler.
evet, çünkü Instagram'da hesabımız var.
DM yazmayın, öldürür babası.
Hayır hayır hayır.
<laughs> Stres çarkımız nerede? Dur. Uy, dur.
Sen göster onu arkadaşlara baba.
Arkadaşlar bu nasıl stresi atıyormuş?
3
Bu hep takılıyor.
4.
Oo.
Bu da şöyle öne gelir. Bitti.
Hayırlı olsun.
Arkadaşlar bir tane oje kaldı süreceği.
Evet. Tahmin edelim hangi renk.
Arkadaşlar burada da bakabilir misiniz şuraya?
Oraya bakamazlar.
Azıcık ben buraya getireyim. Bu kadar ojeyi sürmedim sadece.
Lan şu da güzelmiş şu renk lan.
O renk o avundan. Şimdi bu renkle onu değiştirsem diyorum.
Şu mor da güzelmiş. Evet, süper bir fikir.
Ay. Kapatayım.
Mor mu? Morla mı değiştiriyorum?
Hayır.
Şu.
Evet.
Açık yeşil mi?
Kapatayım şunu. Hemen şuraya koyalım. Şunu da açalım. Ay oje bulaşmadı inşallah.
Ana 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 ana. Oy, vay.
Zor oluyor.
Biz gene arkadaşların canı sıkılmasın. Onları çevirelim, hipnotize edelim.
Kaç dakika oldu şimdi?
7.
7 demek.
Sabun ettin.
Zabunettin ne demek?
Sabuni.
Taşırdım azıcık bir şey ama ne yapalım?
Taşırdın mı?
<laughs> Bu böyle oldu.
Öde. Allah! <laughs> Sen inşaat
Ne yapayım bazen olmuyor ki bu elime süremiyorum.
ustası.
Bu elime sürebiliyorum.
İnşaat ustasımız.
Evet.
Bence her ihtimale karşı aseton da bulundurmak gerekiyor yanında. Kötü olursa komple hemen çıkarıp yenisini yapmak lazım, değil mi?
Ve sona eriyor ojeler. Kurusun sonradan bunu sür.
Şu yere koy bakalım. Beyaz zemine koy. Parmaklarını şöyle yap. Ellerini. Görelim bir.
Wow.
Zoom yapalım. Şu çok kötü oldu ya. Ne yaptın onu ya?
Çıkmıyor ki.
Neyse arkadaşlar.
Ha.
Görüşürüz. Saçlarından yüzün gözükmüyor. Ha?
Arkadaşlar.
<laughs> Fazla değil.
<laughs> Arkadaşlar.
Buyur.
Videomuzu devam ettirelim mi yoksa kapatalım mı?
Şu dökülen dişini bir göster arkadaşlar.
<laughs>
Şöyle. Oo, bakın. Nefesi ne kadar kolay çıkıyor. Görüşürüz arkadaşlar.
Bu arada arkadaşlar.
Like. Stresliyseniz.
Bak baba.
Söyle.
Videoyu durdur sonradan da şeffaf ojeyi sürerken olur mu?
Ya yok, ona gerek yok.
Kurusun.
Yeterli bence.
O zaman başka video çekeriz onu.
Bir de saçları kıvırcık değil, neydi? Bukle mi yap?
Kıvır kıvır.
Kıvır kıvır yapma.
Videomuzu da izleyin çünkü o gelecek video.
O aletin adı neydi? Saç bükme aleti.
<laughs> Neydi anne? Anne.
Saç bükme aleti mi ne o?
Neyse, yorumlara yaz.
Kıvırtma makinesi.
Kıvırtma mı?
Saç kıvırtma.
Popoyu kıvırtma.
<laughs> Ne makinesiydi? Saç kıvırtma makinesi miydi?
Neyse. İzleyiciler yazsın. Bize yardımcı olun lütfen.
<laughs> Lütfen arkadaşlar, yoksa bilemiyorum.
Görüşürüz arkadaşlar.
Bay bay. Bay bay.
Kibar ol, kibar.
<laughs> Bay bay.
Kanalımdan gidiyorsunuz. Hoşça kalın arkadaşlar.
Sürelim.
Sakın annenizi babanızı üzmeyin. Sosyal mesaj da verelim. Ha?
Sürelim hemen.
Annenin babanı üzmedi. Söyle lan.
Annenizi babanızı üzmeyin.
Onlar çünkü sizin için, sizin en iyi ihtiyaçlarınızı karşılamanız için.
Wow, hemen kurumuş.
Ne? Saydam. Neydi bunlar?
Buna bulaşmıyor.
Allah Allah.
Bulaşması lazımdı.
10 dakikalık videomuz olmaya başlıyor. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 0.
10 mu? İngilizce guys.
Sabrınız için teşekkürler. Bye.
Dur.